Evet arkadaşlar, önemli bir videoyla karşınızdayız. Şimdi öncelikle su deposu yaparken arkadaşlar, su deposu yaptıktan sonra çok derinse çok derinse ortaya bir tane beton kuşak atmalısınız. Ama en önemlisi su deposu yaparken arkasına bu şekilde taş değil de toprak doldurun. Hiçbir şekilde taş duvarın arkasına gelmesin. Bu şekilde taş doldurursanız su oradan girer ve arkayı patlatır arkadaşlar. Ee, bize söylemişlerdi, tabi biz dinlemedik. Taş daha sağlam olur diye düşündük ama maalesef ki gördüğünüz gibi toprak. Sadece toprak doldurun su deposunun arkasına. Taş doldurmayın. Taş çünkü e, su gelir arkadan, su dolar ve patlatır su deposunu.